Biliyorum, cüzdanınız şu an kızılötesi gibi yanıyor. Herkes zararda. Bu normal. Ancak bu durumdayken yapacağın hatalar seni tamamen batırabilir. Gelin bu panik anını nasıl fırsata çevirebileceğimizi konuşalım. Artık ağlamayı durdurma ve harekete geçme zamanı. İşte uygulayabileceğin 3 temel kural. 1. Hata yapanı sat, geleceği olanı tut. Zarar ettiğin tüm projeler aynı değil. Bazıları gerçekten çöp olabilir. Sepetini acımasızca elekten geçir. Hangi projenin teknolojisine, ekibine ve yol haritasına hala güveniyorsun? Duygusallığı bir kenara bırakıp sadece geleceği olan projelere odaklan. Çöp coinlerdeki küçük kayıplarını kabul et, büyük resmi kurtar. 2. DCA kuralını asla ihmal etme. DCA yani dolar maliyet ortalaması. Piyasa düşerken tüm paranı tek seferde harcamak en büyük risktir. Kenarda mutlaka bir miktar nakit tut ve fiyat her düştüğünde azar azar alım yap. Bu hem ortalama maliyetini düşürür hem de sana psikolojik bir güç verir. Ayı piyasasında disiplinli DCA yapanlar boğa piyasasının kralları olur. 3. Hedef fiyat belirle, duygusal olma. Şu anki zararına odaklanma. Planın ne? Ben bu coin'i şurada satacağım veya bu fiyata gelirse bir alım daha yapacağım diye net hedefler koy. Plansızlık panik satışı demektir. Unutma, piyasa düşerken korkmak normaldir ama planlı hareket eden kazanır. Peki, sen bu üç kuraldan hangisine odaklanmalısın? Yorumlara plan mı yoksa DCA mı yaz. Sana özel cevap vereyim. Videoyu beğenmeyi ve bu zor zamanlarda güçlü kalmak için beni takip etmeyi unutma.